<laughs> Evet, video başlangıcı yapacaktım ama hemen öldüm. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saçma sapan bir oyunla karşınızdayım. Oyunun ismi Anime neydi? Anime Race Clicker miydi? Anime Clicker Race miydi? Neydi, öyle bir şeyler. Evet arkadaşlar. Saçma sapan bir yerde dahayız. Daha buradayız. Yani Race Clicker Backrooms veya Race Clicker gibi oyunlardan bir tane daha. Bu da animeli. Ben animeci olmaya karar verdim bu arada arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Sebebi ise şu. Arkadaşlar, sebebini söylemeyeceğim. <laughs> Sebebini az çok bilenler bilir. Aslında Pokemon izleyerek başlamıştım animelere de. Ben Pokemon'un anime olduğunu bile bilmiyordum ben. Öyle bir sorun vardı. Lan! Otomatik koşma. Tamam, otomatik koşmayı açtık. Oho, biz arkadaşlar bakmayın. <laughs> Ya bildirimler falan geliyor da bir dakika. Aa, ben bildirimleri kapatmayı unutmuşum. Tam telefon sesi aldım. Yine gelir mi bilmiyorum ama. Evet, önce bir şurada yanlardan falan oyunu inceleyelim. Twitter kodu falan var. Abi keşke oyuna girmeden önce biraz baksaydım ya. Belki kod falan bulurdum. Abi bir dakika. Evet, anime karakterleri. Bu arada dün manga aldım. Bugün de manga aldım. Dün Death Note mangasının birincisini aldım. Bugün de Jujutsu Kaisen mangasını aldım. Evet, mangaların nasıl olduğunu bilmiyorum da Death Note'u az çok biliyorum. Netflix'in yaptığı boktan filmden dolayı. Evet. Ama ikisi de güzel tabii, manga oldukları için tersten okuyorlar. Abi harbi bir kitabı tersten okumak ama garip ya. Ama arkadan müzik açsaydım keşke. Bizim karakter koşuyor zaten şurada. Oğlum aklıma şey geldi lan, eski avatarım. YouTube kanalımda eski avatarımı falan bulabilirsiniz belki. Hatta eskiden bebek ses çıkarıyordum oğlum. Oyuncak tanıtımı yapıyordum lan eskiden. <laughs> Ya şaka değil, bakın ilk videolarıma falan bakın, oyuncak tanıtımı yapıyordum ben eskiden. <laughs> Saçma sapan videolarım var. Şu an ise bak oyun videoları çekiyorum. Kitap tanıtımları falan çekiyorum. Bir şey diyeceğim kardeşim. Bu kadar uzun sürecekse ben çıkabilirim oyundan. 3, 2, 1. Bruh. Şimdi o zaman petlere bir bakalım. Petler de ucuzdur yani.
Ya beşlik pet yok mu? Yok galiba, evet. Ya mükemmel. Bir dakika, ben bir çıkıp gireceğim. Evet, bir tane kod öğrendim Release diye ve oyuna girdim. <laughs> Bir dakika. Hani Release. Aslında bugün sinirim bozuk lan. Animeci olacağım dedim ya arkadaşlar. İblis Keseri izlemeyi düşünüyordum genellikle. Ama ablam tabi. Ablam bilen lan ne bilen, bir dakika. Release. Başarıyla kazanıldı. Bu arada ben tıklıyorum. Aynen tıklıyorum. Bir dakika, şöyle şöyle tıklasam. Ya öncekinden bile düşük yaptım ama şu an. Otomatik koşmayı açalım da bari. Aa, çark varmış. Süper şanslı destek. Neyse, bunu kullanırız. Daha bir etki etmiyor arkadaşlar. Bakın, bir oyunda süper şanslı falan bir şey alırsanız bir etki etmiyor diyecektim. Oha. Kanka ben pet falan çıkıyor sanıyordum. Pet dediğimiz ninja hayvan diyormuşuz lan biz. Bir de oyunda fark ettiyseniz daha nerede olduğumu görenler var mı ya? Bu ne lan, oyunda ezeyim şu an. Neyse. Arkadaşlar ben bir manga bitirip geliyorum. Şunun bitmesini beklemeyeceğiz de. Arkadaşlar normalde bunu shortslarda falan yaparım. TikTok'ta falan yayınlarım da şimdi ben şöyle bir şey anlatacağım. Oğlum ne anlatacağım? <laughs> Harbi ne anlatacağımı unuttum yalnız ben. Ana. Neyse boş verin arkadaşlar, ben zaten bir şey anlatmayacaktım ya. Kesinlikle anlatmayacaktım. Oha, artı 10 verdi. Ha tamam, geçtiğimiz için geliyor lan, ben de bir şey. Neyse. Bu kendiler ne? Bunlar şey için mi geldi acaba? Cık, neydi bunlar? Yıl Halloween için mi geldi? Neyse.
Abi bir şey merak ediyorum. Şuradaki 50K ne kadar Robux? Neyse ben elime yanlışlıkla elim değil de. 100K ne kadar? 100 ne kadar? Bu saksı 100 Robux. Tamam gelin şimdi şuradan bir pet açalım. Buraya da Naruto'yu koymuş. <laughs> Arkadaşlar animeci oluyorum diye bana sövmeyin bu arada. Kakashi. Şey değil mi lan bu Naruto'da vardı. Şöyle koyalım. Şu an 1300K'dan daha fazla şeyimiz var. Tıklasak tıklasak da bir iş, fazla bir işe yaramaz ama neyse. O değil de sanki tıklamada bir sorun mu var ya? Allah aşkına oto tıklama ne kadar? Para bile değil. <laughs> Derdine dermez falan. Uçuyor yıldızları müthiş falan. Yok lan. Abi bir şey diyeceğim. Bu race yani clicker oyunlarında en zoru ana oyunu bence. Race Clicker'da diğerleri hep kolay ama Race Clicker bayağı emek istiyordu. Ben vallahi Race Clicker'da en son 30 ya da 40 k speed'im vardı. Bir de 2 rebirth attım ve space haritasına falan geçmiştim. Ama ya eğer Race Clicker videosu istiyorsanız bu videoyu beğenin diyeceğim de videolarımı kimse izlemiyor. Aga be. Neyse. Böyle bekleyeceğiz. Abi bence şey yapalım ya. Yüzlük açalım biraz daha şey yap. Odaklanıp bir şeyler yapalım. Neyse ben şunun bitmesini bekliyorum. Hadi bay bay size. Evet arkadaşlar, bitti. Şu an 84 şeyimiz var. Oyun başlasın biraz daha salacağım sonra bırakırım. Bırakırım dediğim oyunu bırakırım değil. Yanlış anlamayın. Artık döndürme yok. O değil de 5-6 saat bekleyeceğiz lan. 5-6 saat ne? Neyse. Zaruto yarışı. Arkadaşlar bunlar Google çeviriden falan mı çeviriyorlar acaba?
Evet arkadaşlar, ben yine salıyorum. Hadi bay bay. Tamam, artık 138 şeyimiz var. Hala devam ediyor. Tamam arkadaşlar, 186 şeyimiz var. Bir dakika, 300 mü? Uuu, <laughs> ben 100 sanıyordum. Neyse ya, bari yok. Açalım bari bir tane şundan. Bir tane açacağım o sadece. Sıradan geldi, evet. Mükemmel. Şunu bir tıklayalım, sonra takarım ben onu. Tamam. Ben şunu bir takayım. Bu arada annem dışarıda temizlik yapıyor. Otomatik koşmayı açtım. Anne, anne. Anne. Video izleyeceklere selamun aleyküm desene be. <laughs> Yok bir şey, yok bir şey. Tamam, bitti. Şimdi bu açacağım. Son bir yarış yapacağım ve videoyu bitireceğim. Ender çıktı. Bu güzel de. Bu ne lan tipi? <laughs> Şunu çıkartalım. Şunu koyalım. Son bir yarış. Bunu izlemenizi istiyorum. Bunu izleyeceksiniz arkadaşlar. Kusuruma bak. Tamam, şimdi 4-4 alıyorum. Oyun gerçekten güzel yapılmış. Ama şu tıklama yeri sanki biraz garip gibi. Bana garip geldi azıcık. Evet, bas gaza. Şimdi bunu izleyeceksiniz. Dışarıdan gelen ses için özür dilerim. Fazla bir şey yok zaten orada. Lan. Hayır hayır. <laughs> Bir dakika. Yanlışlıkla şeye bastım. Amin. Yalnız hızımız ideal yani. Hani bilenler bilir, Race Clicker'da vallahi yani bir ay iki ay falan aralıksız oynarsanız böyle Şimşek McQueen'e falan geçersiniz. <laughs> Yani.
Bu sefer bayağı bir iyi gidiyoruz. Daha neyse. Tamam, ben şuradan Spike. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 202, bu kısımda geçersek de 200. Matematik benim yanında. Evet, deneme sınavından dolayı matematiğim yandı. Yani deneme sınavına açıklamamı isterseniz şöyle diyeyim. Arkadaşlar, matematikte bir soruda 915'e bölün diyor. Cevap 60. Şıklara bakıyorum. A şıkkı 20. Lan yorum yapmayın artık. B şıkkı 30, C şıkkı 40 ve D şıkkı 50. Abi orada E şıkkı yazıp 60 yazasım geldi yemin ediyorum ya. Ya aşırı saçma bir şeydi. Ya bu kadar büyük bir saçmalık da olamaz. Hepsi kolay. Abi sen ciddi misin? Gidiyorum lan ben. <laughs> Neyse, evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Arkamızda Kakashi Ninja bir de Jariato var. Ve şuradan hareketimizi açalım, emote. Görüşmemek üzere açıkçası. Allah'ın kapatamam.